Arkadaşlar motorumuz biraz bozuktu. Onu yeni tamir ettirdik. Burayı bahçeyi temizlemeye geldik ama bakalım inşallah tekrardan arıza çıkarmaz. Bir kere istop etti. Ondan sonra tekrar çalıştırdık. Tekrardan da çalıştı. Arkadaşlar son yağan yağmurlardan sonra otlarımız gördüğünüz gibi çok da güzel uzadılar. Hayvanlarımıza vermek için biçiyoruz. Hem de temizlik olsun diye biçiyoruz arkadaşlar. Ot motorunun ucuna misine takmadık. Niye diye soracak olursanız çünkü misine takınca aynı böyle saman gibi böyle ince ince kıyıyor. O ottan da hayır gelmiyor arkadaşlar. Hayvanlar onu yemiyor. Biraz ben biçtim. Şimdi biraz da babam biçiyor arkadaşlar. Sırayla beraber ortaklaşa yapıyoruz. Tabii makinemizin, ot motorunun bize izin verdiği sürece. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nadir Soyal. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Abone olan herkese de çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugün anneler günü. Bütün anneler hepimizin baş tacıdır arkadaşlar. Buradan herkesin anneler gününü kutluyorum. Onlara da şuradan şöyle gül dalında güzelce kopartmak istemiyorum. Bu gülü herkese armağan ediyorum arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Alaaddin amcamız var arkadaşlar. O uzakta Almanya'da. Buraya tatile gelecek. Onun evinin etrafına da biz bakıyoruz. Otları falan uzamış işte arkadaşlar. Bu otları biz de boşa gidermeyeceğiz. Ot motoruyla güzelce biçip hayvanlarımıza yedireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Yapacağımız işleri size sırayla gösterelim şöyle. Otlarımızı biçeceğiz. İşte şurada şuraları falan yıkayacağız. Köyde işler tüm hızıyla devam ediyor. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar babam ot biçerken ben de boş durmayayım dedim. Böyle buraları temizliyorum. Su basmayacak şekilde. Size de buradan ufak bir görüntü yapalım dedik. Suyla, fırçayla güzel güzel burayı temizliyoruz arkadaşlar. Burayı bitirdikten sonra yine oradaki otlarımızı falan düzenleyeceğiz işte. Onlara başlayacağız. Hava da bayağı bir karardı. Saat 6-6.30 oldu. Hava da kararmak üzere. Bugün yapabildiğimiz kadar yapacağız. İnşallah videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Yukarıdan temizliyoruz.
Şey yukarı var Nadir.
Bunu mu?
Hı hı. Pompa yap bakayım birkaç tane. Yağ fazla geldi ya. Çok yağ attı bana da. Evde.
Çevirme ya. Orada sıkıştı baba bence.
Ha?
Gönlüme yeri sıkıştı bence.
Benzinden yapıyor, benzinden.
He?
Benzinden yapıyor. Başka çalıştır bakalım.
Ay şapka şap. Orada şaptaki goyna değişti ya.
Bir daha yapacak. Dur.
Goyna değişti ya.
Bir yol daha çalıştır bakayım.
Ona.
Uyum sağlamadı galiba. Aşağı bak.
Arkadaşlar biraz bir ot biçtik. Şöyle şu kadar bir yeri biçebildik. Motorumuz daha fazlasına izin vermedi. Zaten bugün tamir yaptırmıştık. Köyde Nuri abimiz var. O bu işlerden anlıyor. Yine de dedi arıza yapar dedi. Yapabildiğiniz kadar yapın dedi. Şöyle içinde bir göynek var. Onun sıfırından alınması lazım. Onda da yarı ömürlü bir şey varmış. Onu taktık. Anca şu kadar yeri yapalım.
Ya dur.
Motor yemiyor arkadaşlar. Büyük ihtimal o dediğim gibi o göynek var. O, ya ondan dönmüyor. Biraz da yağı fazla kattık. Ondan olacağını pek zannetmiyorum ama işte bu kadar iş yapabildik. Çalışıyor ama motor yemiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bahçe işimiz bu kadar olsun. Oraları suyla falan sildik biz, temizledik. Otumuzu da bu kadar yapabildik. Bartın'dan hepinize kucak dolusu selamlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Daha güzel köy videolarda hep birlikte olacağız. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.